Ama sizler bunu ayırt edemeyecek kadar maalesef farklı atmosferin içinde ve buradan bile bir şeyler beklemenin gayreti içerisindesiniz. Bizim milletimiz kimin başı öne eğik olduğu zaman ne anlatmak istediğini çok iyi bilir. Biz başımızın nerede dik olduğunu göstermiş bir kadro hareketinin öncüleriyiz. Biz kaybettiğimiz canlarımız, yavrularımız, askerlerimiz için ne kadar büyük bir üzüntü yaşıyorsak, onlar da candan geçerek, yardan geçerek, serden geçerek o kadar büyük bir fedakarlık ortaya koyuyorlar. Allah rahmet etsin. Rabbim inşallah cennetiyle, cemaliyle onları taltif etsin. Biz biliyoruz ki şehadet makamı makamların en yücesidir. Oraya öyle her kişinin ulaşması da mümkün değildir. Oraya ancak er kişiler ulaşır. Bunu da biliyoruz. Burada şu hususu özellikle ifade etmekte fayda görüyorum. Teröre karşı bütün birimlerimizle, bütün güçlerimizle, cesaretle ve fedakarlıkla çok büyük bir mücadele yürütüyoruz. Topraklarımıza kasteden cana, mala, özellikle de Türkiye'mizin birliğine, kardeşliğine kasteden bu hain örgüte karşı yılmadan, yorulmadan, usanmadan mücadele veriyoruz, vermeye devam edeceğiz. Bu kadar yoğunluklu, böyle çok boyutlu bir mücadele sürecinde elbette bu tür kazalar da yaşanabiliyor. İstenmeyen sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Bu mücadelenin doğasından kaynaklanan acılar yaşanabiliyor. Yaşananlardan ders çıkararak şüphesiz ki kazaların istenmeyen sonuçları tekrarlanmaması için önlemler alarak tedbirleri, hassasiyeti en üst düzeyde gözeterek bu mücadeleyi kararlılıkla sürdürmek durumundayız. Pervari'deki elim kazayla ilgili olarak adli ve idari soruşturma başlatıldı. Ben bir kez daha aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Ailelerine, silahlı kuvvetlerimize ve aziz milletimize sabır, başsağlığı diliyorum. Sevgili hemşehrilerim, sevgili öğrenciler, bugün bu fakir için çok anlamlı bir gün.
Bugüne kadar Türkiye'nin ve dünyanın birçok üniversitesinde şahsıma fahri doktora unvanları tevdi edildi. Tabii burada baba ana ocağım Rize'de kendi adımı taşıyan bir üniversiteden fahri doktora unvanı alıyor olmak şahsım için çok ayrı bir anlam taşıyor. Burada şu hususun altını özellikle çizmek istiyorum. Biz bir şey olmak için değil, bir şeyler yapabilmek için bu mevkilerde bulunuyoruz. Her gün başımızı yastığa koyduğumuzda bu ülke için, milletimiz için, tek tek şehirlerimiz için, ilçelerimiz için hangi hizmetleri gerçekleştirdiğimizin, hangi adımları henüz atamadığımızın muhasebesini kendi içimizde yapıyoruz. Seçim dönemlerinde milletin huzurunda oraya çıkmak suretiyle milletin aynasında kendimize bakıyor, orada kendimizi muhasebeye çekiyoruz. Yine biz fani olduğumuzu, bir gün bu emaneti teslim edeceğimizi her an aklımızda tutuyor, milletimize ve Allah'a hesap verme şuuruyla kendimizi hesaba çekiyoruz. Zira hesaba çekilmeden kendinizi hesaba çekiniz. Bu ilkedir bizim için asıl olan. Kardeşlerim, insanlar yaptıklarıyla anılırlar. Eserleriyle yad edilirler. Hayırlı işler yapanlar milletin gönlünde yer edinirler. Hayırla anılırlar. Şerde yarışanlar ise milletin vicdanında mahkum edilirler. Esefle yad edilirler. Sadece sokağa, caddeye, okula, üniversiteye ver, adını vermek suretiyle isimler yaşatılamaz. İsimler ortaya koydukları eserlerle yaşar. Ortaya koydukları eserlerle milletin gönlünde kendilerine silinmez yer edinirler. Bugün görüyorsunuz, milletin vicdanında mahkum edilenlerin isimleri bir bir tabelalardan indiriliyorlar.
Çünkü bu isimleri tabelalar değil, millet yaşatır. Milletin maşeri vicdanı yaşatır. Bakın bir Rizeli olarak, Rize'nin bir evladı olarak şu Rize'de, şu Karadeniz'de gündelik hayatın nereden nereye geldiğini en iyi bilenlerden biriyim. Bundan on yıl, yirmi yıl, otuz yıl önce, hatta hatta çocukluğumda babam yaz tatillerinde bizleri alıp buraya getirdiğinde durum neydi, bugün durum ne? Ah ah, şu Armelit Dağı'nın dili olsa da konuşsa. O günleri yaşayan, yaşayanlar bilir. O burunlu otobüslerle beraber seyahat ederken, şöyle virajları alırken sıkıysa şöyle camdan aşağı doğru bak. Mümkün müydü? Değildi. Belli bir yere gelirsin, araba kenara çeker, beklersin, öbür araba gelir, geçer, ondan sonra yola devam edersin. Öyle duble yol falan yok. Tek şerit. Buralardan hareket edilen bir Karadeniz. Ama şimdi sadece on iki tünelini hamdolsun bizler dağları delerek gerçekleştirdik. Niye? Çünkü biz Ferhat'tık. Ve milletimize Aslı nazarıyla bakıyorduk. Ve Ferhat Aslı'ya ulaşmak için nasıl dağları deldiyse biz de bu milletimizle kucaklaşmak için dağları deliyorduk.